Merhaba arkadaşlar, ben Serhan Özmercan. Bu videomuzda size fırça aracımızla renklendirmeyi anlatacağım. Özellikle rötuşlarda da kullanabileceğiniz diğer bir yoldur bu da. Bakın, buradan fırça aracımı seçiyorum. Örneğin dudak kısmını, bakın ruju değiştirmek istiyorum ve rujun rengini uyumlu olsun diye biraz daha saçlara yakın bir renk belki yapabiliriz. Bakın, bu boyut biraz daha arttırırsam, evet, bu boyut yeterli olacaktır benim için. Şimdi buradan normal yerine bakın rengi seçeceğiz. Ve renge bastığım zaman bakın burada hangi renk varsa o rengi verir. Ben bu çalışmamı kolaylaştırmak için yeni bir katman üzerinde yaparsam benim için çok daha rahat olacaktır. Bakın, ama bu sefer katmanda direkt fırça darbesinin, boyanın kendisi gelecektir. O zaman ne yapmam gerekli? Katmandan da rengi seçersem eğer, bakın buradaki normalken burayı renk seçtiğimde bu işlemi yapıyor. Ama katman üzerinde çalışıyorsam, farklı bir katman üzerindeysem o zaman oradan da rengi seçmek zorundayım. Bakın buradan işlemi yaptığım zaman bakın böyle boyayabiliyorum. Bu rengi verebiliyorum. Peki şimdi ne yapalım? Biraz daha, biraz daha koyu bir renk yapalım. Bakın buradan renk örneklerimiz var. Bakın mesela böyle bir renk yapmak istiyorsam ben şöyle dikkatli bir biçimde boyayabilirim. Daha ufak detaylar için fırçamı küçültebilirim. Böyle işlemimi yapıyorum. İşlemimi yaptıktan sonra fazlalıklar varsa eğer silgi aracımı alıp buradan fazlalıkları düzeltebiliyorum. Ama bu silgi aracımın sertliğinin sıfır olmasına dikkat edin ki silme işlemini yaptığımız önceki işleme zarar vermeden çok daha güzel yapalım. Evet, işlemimiz bittikten sonra katmandan bakın burada opaklık var. Opaklığı ayarlayıp örneğin yüzde elli gibi bir değer atayıp buraya. Bakın gayet ruj sürmüş efekti verdik. Bu yapmadan önceki hali, bu da ruju sürdükten sonraki halimiz.